Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sunar.
Abi şimdi şöyle bir durum var. Yani e, Fenerbahçe misal şimdi Eylül ayında kongre olduğunu böyle açıklandığı için onun üstünden gidelim öncelikli olarak. İşte Fenerbahçe'nin e, hayati derecede Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları olacak.
Hayati bence de yani futbol çapında.
A, a, niçin hayati? Çünkü e, on bir yıl şampiyon olamamış bir camianın tekrar e, bir e, Lille mace, Lille sonucuna bile tahammülü kalmaz artık. Öyle ifade edelim. Ama sonuç itibariyle futboldan bahsediyoruz değil mi? Tekrar bir takım kurulacak. İşte, işte Dzeko'nun Tadic'in ayrılığı, onun da ayrılığı, bunun da ayrılığı. Her şey konuşuluyor, planlanıyor, bir şey yapılıyor. Peki tekrar bir kadro kuruldu. Fakat Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne devam edemediği bir senaryo üzerinden konuşalım. İyice karışır ortalık Eylül ayına kadar. Çünkü çok ciddi bir harcama yüküyle geleceksiniz Eylül ayına. Ee, bunun dışında e, hani tabii ki camialar birbirinden örnek alarak da bazen basamakları yukarı çıkarlar. Bu onları taklit ediyorsunuz anlamına gelmez. Geçmişte yapılmış ve başarılmış bir iş vardır. Ona göre gidersiniz. Misal Galatasaray şimdi üç sene üst üste şampiyon oldu. on üçüncü olduktan sonraki senede normal şartlarda iki aday vardı. Fakat bir kişi mahkemeye itiraz etti. Galatasaray'ın seçimlerini durdurdu. Sonra Dursun Özbek çıktı. Seçim tarihi ileriye atıldı. Ve Galatasaray yönetimi mazbatasını yanlış hatırlamıyorsam yirmi dört yirmi beş Haziran gibi aldı. Bu ne demektir? Ondan sonra bir transfer harekatı başladı demektir. Ve Galatasaray bütün mutsuzları takımdan temizleyip işte Icardi'ler, Torreira'lar, Mertens'lerin geldiği bir kadro kurdu ve şampiyon oldu mu? Oldu. Fenerbahçe'nin de bence Dernekler Kanunu neye müsaade ediyor? Fenerbahçe'nin kendi tüzüğünde karar, seçim kararı alındıktan sonra bugün açıklasa hangi gün yapabiliyor bilmiyorum ama bir otuz beş kırk günlük bir süreci var diye biliyorum.
yirmi bir diye biliyorum da neyse bu kafa karıştır.
yirmi bir olsun ya, yok yok. Yani üç hafta olsun, bir ay olsun. Ayın yirmi üçündeyiz değil mi? yirmi üç Mayıs'ta Ali Koç şey yapsa e, hızlandır, hızlandırabilirsin.
Tabii bu işi hızlandırabilir Sayın Başkan, hızlandırabilir.
Anlatmaya çalışıyorum. Anlatmaya çalıştığım bu. Abi sen Temmuz'un birinde yeter ki seçimini yap. iki Temmuz'da da şey alsın, mazbatayı alsın yönetim kurulu. Önemli değil. Ama bunun üstüne gitmesi lazım bence Fenerbahçe'nin. Ve Fenerbahçe'de e, bazen başkanlara karşı çıkmak da gerekebilir. E, yöneticilerin de bunu söylemesi gerekiyor Ali Koç'a. Başkanım ne yapıyorsunuz? Hani biz gidelim e, Haziran'ın sonunda. Şimdi açıklayın, bugün açıklayın. Şu işi Temmuz olmadan bir bitirelim veyahut da Temmuz'un ilk hafta sonuna denk gelen pazarında bitirelim. Ve hemen e, önümüze bakalım. Belki siz seçileceksiniz demeleri de lazım. Çünkü Ali Koç'un aday olmayacağını düşünmüyoruz değil mi? Seçim kararı altında.
Yok hayır tabii bu kadar.
E tamam.
Bu sebepten Fenerbahçe'ye yapılmış en, en büyük kötülük bence Eylül ayına kongre kararını almaktır. Bak Ali Koç başarısız bir başkanlık dönemi geçirdi yedi yılda kesinlikle. Çok başarısız hem de. Bu başarısızlıkta bir de bunun üstüne Eylül ayında kongre alıp da olası bir kötü senaryoda belki bir daha geri dönemeyecek şekilde ayrılmak zorunda kalacak. Anlatmaya çalıştığım bu.
Ya
Galatasaray'da Dursun Özbek Fatih Terim'i getirir getirmez Mustafa Cengiz'e seçim kaybetti. Ama sonra tekrar geldi, seçim kazandı. Anlatmaya çalıştığım bu. Belki de ileride Yıldırım Demirören tekrar Beşiktaş'a başkan olacak. Bilmiyorum. Bilmemekle beraber. Bilmemekle beraber. Olabilir abi ama en azından insanlar size diyecek ki böyle bırakmadı. yedinci senesinin sonunda en azından bu kararı aldı. Belki üç sene sonra tekrar başkan olacak Ali Koç. Anlatmaya çalıştığım bu. Yani işi daha da kötüye götürmemesi gerekiyor Ali Koç'un. Bu sebepten de e, kararı gözden geçirmesi lazım.
ya biraz önce anlatmaya çalıştım, belki to- toparlayamadıysam eğer şunu söylemek istiyorum sadece şey cümle. Ya şu geldiğimiz noktada Ali Bey ben iyi transfer yapacağım, ben başkan olarak kalayım. Bu bu kadar artık sığ bir düzlemde Fenerbahçe başkanlığının ölçülü
Öyle, öyle bir şey olmaz.
Sıkışması.
olma, sıkışma, iyi transfer yapacağım diyor. Dört tane daha bak ya bu koskocaman bir kulüp. Tam son sene ben de katılıyorum başkana. Hatası diğer senelere göre çok daha az. Minimal camianın ortak tavrı olarak Mourinho da getirildi. Ama şimdi de Eylül'e kadar şey süre almak için dört tane daha en azından Osimhen seviyesi. Ya Osimhen seviyesi demek de çok insanları yanıltır. Osimhen Türkiye'ye bir piyango olarak geldi.
Tabii.
En son seviye dediği zaman yaptığını hatırlıyor musun?
Bir yani
Bielsa seviyesi dedi.
bir yani evet bir, işte,
Vitor Pereira geldi. Ben de yayında demiştim ki Bielsa değil de Bjelica seviyesi mi demek istiyor acaba
Evet.
yani
demiştim. Yani bu futbola hakim olmama meselesi çok büyük. O yüzden yani Ali Koç'un böyle transferde, futbol transferinde taraftarı ikna edebileceğini düşünmesi yaşadığı en büyük yanılgılardan bir tanesi. Sadece bir illüzyon yaratı. Yıldırım Demirören örneğini verdin. Ee, neydi tezahürat? Yeter, Yıldırım Demirören yeter.
Yıldırım Demirel.
Sonra işte Quaresma geldi.
Transferler ye, yet, yeterdi yani.
Evet.
Şey terse döndü.
Sonra transferler yeter yani. Simao, Guti falan filan. Ne oldu abi?
Hugo Almeida.
Ne oldu? Hayır. Yıldırım Demirören'le örnek alacaksa Ali Koç'un bunu örnek alması gerekiyor.
Ben Dursun Özbek örneği verdiğim oldu. Bak Fatih Terim'i getirmesine rağmen seçimi kaybetti.
Tabii canım. O
Ki Mustafa Cengiz beş ay sonra seçim yapacağım dedi. Yaptı, yine kaybetti.
o başka bir şey de var. O cüzdan sallaması falan özellikle senin gibi gerçekten özgür Galatasaraylıları delirtmişti yani.
Ben delirdim üç sene önce. Tabii, tabii ki.
O delirtmişti seni.
Öyle.
Ben o vicdanlı onu demiyorum. Sen, senin gibilere özgür aydın Galatasaraylılar diyorum. Sizi delirtmişti, haklıydınız da.
Tabii.
Ali Koç'ta söylemek istediğim o bak. Bu transfer, bak biz bu filmi gördük. E ki sen zaman zaman paralellikler kuruyorsun Yıldırım Demirören'le ve Ali Koç arasında. Hani o yüzden de araya bir sıkıştırayım dedim. Bir de Çar Nikolay Romanov örneğini verdiysek ailesine yapılanları falan Kesinlikle böyle tasvip etmiyorum yani. Küçücük çocukları falan filan onu söyleyeyim yani. Hani bu iş çirkinleşmemeli. Bu iş çirkinleşmemeli. Yani onu söyleyeyim. Bu iş çirkinleşecek. Ayrıca Aziz Yıldırım açısından bakalım. Aziz Yıldırım o böyle seçimi kaybettiği gün taraftarın çoğunluğu onu istemiyordu başkan olarak. Ya ben şeyden biliyorum. Fenerbahçe maçında beş bin kişi geliyorsa iç sahaya o. Ama şimdi o gün onu istemeyenlerin en az yarısı ya bir son bir şans daha kısa sürede o da verelim diyorlar. Ali Koç da bu açıdan bakarsa senin dediğin gibi bir süre hiç olmazsam, kendimi unutturursam, kendimi yenilersem ben bunların hiçbirini yapacağını zannetmiyorum. Onu da söyleyeyim. Çok gerçekçi bakıyorum. Ali Koç bırakmayacaktır. Bırakmamak için her şeyi yapacaktır. Her şeyi yapacaktır yani.
Katılıyorum Sayın Koç'un çok duygularıyla hareket ettiği için çok...
Ve böyle ve ve böyle kibrine, duygularına yenilecektir. Ve yenilen de Fenerbahçe olacaktır. Fenerbahçe'yi gerçekten sevgisinden şüphe etmiyorum. Ama Fenerbahçe sevgisi Fenerbahçe'yi mutlu etmeye yetmiyor. Tam tersi onun Fenerbahçe sevgisi kontrolsüz bir tutku gibi Fenerbahçe'yi mutsuz ediyor. Benim dışarıdan gözlemlerim bundan ibarettir.
Bu tavır Fenerbahçe'nin e, kaybedecek bir sezonu daha yok e, cümlesinden çok daha farklı bir boyuta doğru götürüyor Fenerbahçe. Evet. Yani bir sezonu değil, çok daha farklı sezonlar, hatta Fenerbahçelilerin inandığı bazı değerleri de e, yanlış değerlendirerek genel durumu Sayın Başkan bence çok yanlış değerlendiriyor. Haddime değil ama e, son Fenerbahçe T V'deki yedi sekiz dakikalık açıklamasındaki hem yüz tavrı hem durumla ilgili değerlendirmesi e, şey,
Niye haddin olmasın ya? Kadıköy'de konuştuğum Fenerbahçelilerin neredeyse hepsi aynen senin gibi, senin gibi değerlendiriyor.
otuz senelik Kadıköylüyüz ya Allah'a şükür. Bu sene otuzuncu senem başkan.
Ne güzel.
He.
Ne de oturma olarak mı?
Evet evet doksan beşten beri.
Ha, ikamet olarak, tamam. Ben de bayağı zamandır ya ama Beşiktaşlıyız ve Beşiktaş'a geçme zamanı artık yani.
Ee, Kadı, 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 Kadıköy'ümüz güzeldir hocam.
Ben zaten hayatımın son kısımlarında Türkiye'de yaşayacaksam ki çok isterim, Beşiktaş'a taşınmak istiyorum ben.
doksan beşten beri. Tatlıcı Emek Efendi.
Dünya...
<laughs>
<laughs> Tatlıcı Emek Efendi çok güzel.
<laughs> Ya abi her yerde bir tarihi ibare değil mi?
Tarihi Emek Efendi.
Ben de şey üç beş sekiz Ali Ece, yani Ali Ece fırını ne diyorsun?
<laughs>
Var ya Beşiktaş. Ben ama üç beş sekiz.
Üç
Dur bakayım. altı dokuz olsun benim. Tamam.
altı dokuz.
Pardon.
Tabii bir yandan da bir de maç oynayacakmış Fenerbahçe. Maç oynamak ya.
Öyle mi? Peki.
Pazartesi günü Hatayspor
Maç oynayacak.
Maç etmek.
deplas maç edecek. Ee, gönül isterdi ki memleketime yakın olduğu için Mersin'e, oradaki çünkü büyük takımlar güneye geldiğinde e, büyük bir şenlik olurdu. Adana'dan işte Hatayspor'la son dönemde her yerden gelinirdi.
Her yerden gelir.
E, Mersin'de oynanacak maç memleketimde. Fenerbahçe Hatayspor maçının saha içinde ne olacağını ben tahminimi söyleyeyim. Hatayspor her şeye rağmen direniyor. Çünkü oyuncular da biraz kendileri için oynuyor. Murat Hoca da ortak bir, bence Murat Şahin bir motivasyon şeyi bulmuş düzlemi. Oyuncular da bazı maçlarda kopsalar bile ellerinden geleni yapıyor Hatayspor oyuncuları. Fenerbahçe'den daha fazla sanki oynayacak şeyleri var. Yani gelecek sezon Takım düşecek ama Süper Lig'de kalması için oyuncuların bunu bir kez daha ispatlaması lazım.
Evet.
Ben gollü bir maç olacağını yani be çok yani
Belirli oyuncular kalacak. Çok az oran açılmış ama yani oranlar çok şey sıkıntı. Zaten çok
E, gol atar oynayın.
yani uzak durun ama
yok daha açılmamış. Oyuncu açılmamış.
E, oynayacak oyunculardan birine.
o evet çeşitleme.
Yok yok açılmamış daha.
Ben çok gol olacağını Fenerbahçe tarafında da şey yapmıyorum.
Yani ben açılırsa bu taba gol atar diyorum. Mükemmel bir oyuncu. Bence ligde kaldı.
Çok yetenekli bir oyuncu gerçekten.
Çok yetenekli bir oyuncu.
Süper Lig ortalaması için.
Süper Lig ortalaması için yetenekli bir oyuncu. Ee, hani onun dışında da zaten oynanabilecek çok az şey var maçla alakalı. Yani açılırsa bu taba gol atar oynayın. Yoksa da üç buçuk üstte bir kırk altılık bir oran verilmiş.
O da.
Beğenmiyor musun bir kırk altıyı?
Bence bunu deneyin.
Beğenmiyor musun?
Abi ben e, standartları yüksek olan <laughs> adam falan dermişim.
Ya çok şey Hatayspor
Şaka yapıyorum, şaka
Sen böyle Moby Dick
yenilmeze de büyük ihtimalle şey verir.
yapıyorum.
romanındaki böyle av şeysin ya, balıkçı avcısı. Kaptan neydi onun adı? Neyse.
Neyse.
E, büyük ihtimalle e, açıl, açılır herhalde. Hatayspor yenilmez de denilenebilecek bir şey. Denenebilecek bir şey.
Evet.
En-Nesyri gol atar. Bu sefer ıslıklanmaz çünkü Hatayspor taraftarı olur daha çok.
Seviyorsun.
Ya da Fenerbahçe'yi görmeye gelen güneyden senin dediğin Mersinler falan gelir.
Ya orada da aslında yönetim ıslıklarını da kendini anladı.
Zaten kırk yılın başı bir izliyoruz. Adam iyiymiş ya aslında. Serdar Ali'nin gömdüğü kadar kötü değil dermiş.
Değil hocam değil.
Evet.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sundu.